Yarın büyük gün Amerika'da. Önce oradan başlayalım, sonra bizim korkunç gündemimize doğru gelelim. <laughs> Nasıl görünüyor? Anketler yapılıyor. İşte Kamala Harris'in böyle ilginç bir şekilde Iowa'da önde olduğu ile ilgili bir anket çıktı. Mesela Demokratları heyecanlandırdı. Trumpçılar başka anketleri gösteriyorlar. Sen nasıl görüyorsun? Şu an durum ne?
Çok bir şey söyleyemiyorum.
Evet.
Kıran kırana bir seçim. Hani sanki Trump son haftalarda biraz daha avantajlı gözüküyordu bazı kilit eyaletlerde. Bu salıncak eyaletler de diyorlar artık bu 5-6 eyalete seçimi belirleyecek.
Hı
Çünkü buradaki biraz tuhaf bir seçim sistemi. Eurovision şarkı yarışmasına <laughs> benzetmek daha doğru olur. Puan toplayarak, eyalet kazandığın eyaletlerin puanlarını, daha doğrusu delegelerini toplayarak başkanlığa ulaşıyorsun.
hı.
En çok oyu ülkede kazanan başkan olmuyor.
Alarak değil, evet.
Tabii birkaç faktör var. Trump bazı eyaletleri almış gözüküyor, bu kilit eyaletleri. Çünkü normalde iki adayın da belli bir, diyelim ki %40, %40 blok sayısı var. Ortadaki eyaletler için mücadele yaşanıyor. Trump son haftalarda biraz daha avantajlı gözüküyordu ama çok minimal farklar bunlar. Hata payı içindeki farklar. Son günlerde dediğin gibi yeni bir yoklama çıktı. İşte Kamala Harris biraz daha mı iyi acaba diye. Gerçekten de bilmiyoruz. Bilen de bilmiyor.
Hı
Biliyorum diyenle de inanmayın diyeceğim.
hı.
Ama şöyle bir faktör var. Gizli Trump seçmeni vardı 2016 yılında. Bu sefer yok. Ama tam tersine kadınlarda gizli bir Kamala seçmeni olabileceğine dair bir şaya var.
Hı
Bunu da seçimde göreceğiz.
hı.
Var mı yok mu gerçekten? Yani hem ilk kadın aday oluşu, ciddi bir kadın aday oluşu, ilk kadın başkan ihtimali ama daha da önemlisi Trump bir erkek partisinin lideri gibi davranıyor. Kürtaj ve kadınların bazı hakları konusunda özellikle kadın vücuduna dair bazı konularda muhafazakarların istediklerini yaptı. Bundan rahatsız olan kadınlar var. Cumhuriyetçi kadın seçmen arasında da. Ve genelde böyle bir hani bir böyle maço bir ekibin bir parçası. J.D. Vance de öyle, başkan yardımcısı. Buna bir reaksiyon olacak mı, olmayacak mı? Gerçekten böyle bir kadın oyu var mı? Onu göreceğiz. Yoklamalarda %60, %40 gibi bir kadın erkek farkı ortaya çıkıyor. Bu sandığa yansıyacak mı?
Hı.
Bence en önemli dinamik bu olacak.
Evet. Çok önemli, evet.
Peki böyle bir şey var mı? Tansiyon yüksekliği gibi, yani seçim sonucuna göre böyle mahkemeye gidebilir mi?
Son çok yüksek.
Yine olaylar çıkabilir mi? <laughs> Bir sürü şey olmuştu çünkü.
Olay karakolda bitecek. Bu konuda tereddüt yok bana sorarsan. Şöyle bir kaygı var demokratlarda. Zaten demokratlardaki kaygı Trump seçilirse diktatörlük gelecek Amerika'ya. Ben de otoriterleşme süreçlerini bir fiil yaşamış biri olarak merak etmeyin arkadaşlar, bu dört oluyor.
Tecrübelerini aktarıyorsun. <laughs>
Yani biraz böyle bu iş bugünden yarına Türkiye'de bile bu işler çok uzun yıllar, 10 küsür yıl aldı falan gibi şeyler söylesem de kimsenin bunu duyacak hali yok. İşte çok büyük bir otoriterleşme dalgası olacak. İnsanlar, hatta Robert Kagan'la, tarihçi Robert Kagan'la bir podcast yapmıştık. Kendisinin hani fikirlerinden dolayı cezaevine bile atılabileceğini düşünüyor. Böyle şeyler mümkün değil. Amerika'nın mevzuatında da mümkün değil. Ama tabii hukuki atamalar, yani yargıyı ele geçirme, zaten Anayasa Mahkemesi'ni biraz şekillendirdi Trump. Bu alanlarda büyük mücadeleler yaşanacak. Ama seçim gecesi de ve ondan sonraki günler ve belki de haftalarda da büyük kavgalar yaşanacak. Bu iş karakolda bitecek. Şöyle bir kaygısı var demokratların. Trump bazı geçen seçimde 2020'de şöyle iddia ediyor ki ben aslında kazanmıştım ama işte alavere dalavere yapıldı, sandıkta kaybettirildim. Bunun hiçbir kanıtı yok. Şimdi fakat seçilen bazı eyaletlerde, özellikle Georgia'da seçilen delegeler, seçim komisyonu üyeleri Cumhuriyetçi Parti'den, Trumpçılardan seçildi ve sanki hani bir itiraz ederse onları onu onaylayabilecek insanlardan seçti. Dolayısıyla iki tarafında büyük kaygıları var. Öbürleri de, Cumhuriyetçiler de diyor ki Pensilvanya'da çalacaklar vesaire. İki tarafın da çok fazla bunun için yeterli delili yok ama tansiyon yüksek. Washington'da bir matem havası var, onu da söyleyeyim. Matem havası var çünkü burası %86 falan Demokrat Parti'ye oy veren bir şehir aslında. Kongre olsa da ahali ve nüfus Beşiktaş gibi, büyük bir Beşiktaş gibi 800 bin zaten nüfusu şehrin kendisinin ve banliyöleriyle birlikte hepsi Demokrat Parti oyu.
Beşiktaş gibi bir yer yani, ya da Çankaya gibi.
Burada böyle Trump acaba kazanacak mı korkusu, kaygısı başladı. İnsanlar böyle sessiz, mutsuz, eyvah benim de içime doğuyor, acaba böyle mi falan gibi konuşmalar oluyor. Bilmiyoruz. Doğruyu söylemek gerekirse bilmiyoruz.
Peki Aslı, şimdi aslında hani Trump'ın tekrar yeniden bu kadar böyle hani kazanmaya yakın olabilmesi, işte seçimlerde aday olması da tartışılacak bir şey. Çünkü Trump seçildi ve tam da yani o yaptığı politikalar işte Meksika sınırı, ondan sonra bir sürü hani insanlar korktu ve o korkuyla demokrasiye sahip çıkabilmek için Biden gibi yaşlı işte hani bir sürü de dezavantajları vardı.
Çok.
Genç değildi, unutuyordu, bir sürü gafları falan oldu. Ama tam da demokrasiye sahip çıkmak için Biden'a oy verildi. Yani Biden bir umut, hatta çok büyük büyük böyle analizler de yapıldı. Türkiye'de de mesela hani ya Biden seçilirse dünyadaki işte otoriterleşme bitecek, otoriter liderliğin yeniden böyle sonu gelecek, dünyada demokrasiye doğru evrilecek gibi yorumlar da yapıldı. Şimdi ne yaptı da Biden hani tekrar yeniden Trump bir umut haline geldi ve şimdi kafa kafaya gidiyor Kamala Harris karşısında yani.
Enflasyon insanların %5 bile şu anda düştü, daha da düştü, 3,5-4 civarı. Ama enflasyon Biden ilk döneminin ekonomik mesajını belirledi. Fakat Amerikan ekonomisi çok iyi gidiyor şu anda. Biden büyük bir endüstriyel hamle yaptı ve adeta bütün globalleşmenin mantığını geri çevirerek Amerika'da fabrikalar açmak, üretim zincirlerini buraya getirmek vesaire. Sendikalar en iyi zamanlarını yaşıyor. Borsa rekor kırmış durumda. Sermaye kapital ilişkisi yeniden kurgulanıyor vesaire. Ama bütün bunların anlatıcısı olamadı. Yani birçok açıdan Amerikalı, sıradan bir Amerikalı ekonomi iyi gitmiyor, her şey çok pahalı diyor. Ama aslında geliri de çok yükselmiş durumda. Fakat yani bu da siyaset konusunda bir ders oldu. Ne kadar önemli ekonomik hamleler yaptığın ya da enflasyonu ne kadar indirdiğin çok önemli değil. Nihayetinde bu algıyı besleyebiliyor musun? Kendi hikayenin anlatıcısı olabiliyor musun? Bu önemli. Biden bunu yapamadı. Buna karşın Trump, göçmenler geliyor, işte ekonominiz çok kötü, çok kötü durumdasınız. Amerika çürüyor, gidiyor, mahvolduk, bitti gitti bu ülke. Bu söylemi tekrar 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 söyleyerek ve insanların da sinir uçlarına bakarak, özellikle bu göçmen söylemi, az önce dediğim, bu akşam uyumadan önce Trump mitingini seyrettim.
Hı hı.
Gerçekten biraz tüylerim diken diken oldu. Meksika sınırından gelen bir göçmen, iki kişi bir kadını tecavüz etmiş ve öldürmüş.
Evet.
Ama bunu saatlerce anlatıp Tabii ki göçmenler arasında suç işleyen var ama Amerikalılar arasında da var. Aslında göçmenlerin Türkiye'de olduğu gibi suç oranı çok çok daha düşük. İki kişiyi bulabilirsiniz ama onun yanında Amerikan ekonomisine %3 büyümeye katkıda bulunan on binlerce insan var. Buna karşın saatlerce, dakikalarca bu olayı anlatıp bütün grafik ve asap bozucu detaylarıyla anlatıp dramatize edip ondan sonra o ölen kadıncağızın annesini konuşturup o konuşmayı okutup yani böyle uzun uzadıya hani o mitinge katılan birinin sokağa çıkıp göçmen avına girmemesi mümkün değil. Şimdi Ümit Özdağ referans verildi az önce. Bunları da hatırlayalım. Trump bunu başarıyla yaptı açık söylemek gerekirse. Bu anlamda mesajlarını çok başarılı verdi.
En son bir sincap meselesi de var değil mi?
Bilmiyorum.
Bir sincap öldürüldü, <laughs> şey uyutuldu New York'ta
Evet. Evet, evet. Bir sürü matrak mesele var. Geçen gün Biden, Kamala Harris kampanyası Biden'ın konuşmamasını istiyor. Geçen gün ağzını açtı. Trump seçmenine çöp dedi.
çöplükte.
Bunlar işte Trump için yeni bir şey oldu. Size çöp diyorlar bunlar falan diye.
Böyle mitinge gitti, çöp şeyle çıktı.
Çöp arabasıyla mitinge gitti. Yani Kamala Harris herhalde şu anda Biden'a içten içe küfrediyor olabilir ama böyle bir kampanya yaşanıyor. Dış dünyada yaşananlar çok etkili değil. Trump ben diyor en önemli vaatlerinden biri Ukrayna Savaşı'nı bitireceğim diyor. İsrail konusunda Netanyahu'ya istediğini yapma iznini verecektir. Her ne kadar biz Biden'da vermedi mi diyeceksiniz, öyle düşünüyoruz ama gene de Beyaz Saray ve İsrail arasında hep böyle bir sürekli bir hani pazarlık ve hafif gerilim, hafif değil bayağı gerilimli bir ilişki var. İran konusunda İsrail'i kontrol etmeye çalışıyorlar. Tamam işte nükleer hedefleri ya da petrol tesislerini vurma, bunun karşılığında şuraya vurmana izin vereceğiz diyor. O böyle günlerce süren pazarlıklar. Trump bu konuda çok daha rahat olacaktır. Netanyahu'ya istediğini yap diyecektir ve o anlamda Filistinliler açısından her ne kadar Biden'a yönelik büyük öfke olsa da, ki bu haklı bir öfke, hiç kimseye bir şey demiyorum. 50 bin insan öldü ama Trump daha iyi olmayacaktır. Ancak Ukrayna Savaşı'nı bitirmeyi vaat ediyor. Bu Amerikan seçmen için çok önemli bir konu değil. Dış politika konuşulmuyor. Ama gene de tabii böyle bir çizgisi olması önemli. En önemli belki de dış politikada konuşulan konu ve bizi de ilgilendirecek, herkesi de ilgilendirecek konu. Çin'e çok ciddi bir gümrük getirmeyi, Çin'den gelen mallara %60'a varan gümrük, yani Biden da gümrük getirmeye başladı ama özellikle yüksek teknoloji ürünlerin buraya girmesi engelleniyor ve Çin'e yüksek teknolojiye yönelik bir ambargolar zinciri var. Trump bunu her türlü ürüne Çin'e ve Avrupa'ya gümrük getirecek. Bütün bunlar Türkiye'yi de sarsacak konulardır.
Elon Musk'ın bu heyecanın sebebi de herhalde bu Çin meselesi esas sanki.
Özellikle Elon Musk'ın heyecanının sebebini çok anlayamıyorum. Bence Güney Afrikalı Elon Musk ve sanıyorum orada apartheid rejimi bittiği dönemde işte beyazların mevzi kaybetmesi ve peyderpey özellikle bürokrasinin, iş dünyasının her yerde hani farklı o ülkenin gerçek sahibi de sayabileceğimiz siyahların bütün bu mevzileri ele geçirmesi dönemini yaşamış biri.
Elon, evet.
Belki de bu yüzden tamamen göçmen karşıtı politikalar, ki kendisi göçmen, yani Güney Afrika'dan gelmiş, tamamen böyle bir anlamda yaşanan şey biraz da beyaz ırk üstünlükçülüğü.
Üstünlükçülük.
Evet, bunu açık söylemek gerekiyor.
Hmm.
Yani Trump mitinglerine bakın, herkes beyaz. Biden mitinglerine, Kamala Harris mitinglerine bakın, karma bir Amerika var.
Evet. Evet.
Durum böyle.
Evet. Çok.